Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Biliyorsunuz ki benim Minecraft hesabıma bir şey olmuştu, onu düzelttim. Bu da benim eski Minecraft e, karakterim, e, skinim e, arkadaşlar. <clears throat> Ve buraya bonus sandık koydum arkadaşlar. Çünkü Hasarcraft'ta ne kadar şey yapmıştık. Şimdi onlar çöpe gitti. O yüzden buraya koydum bir sandık. O zaman hadi gelin başlayalım. Tamamdır arkadaşlar, e, aldım şeydekileri. Burada şeyleri, ineki birinci ineğimizi kesmekle başladım. Bu inekleri keseyim ben. Şimdi odun kırayım arkadaşlar. Biraz odun kırıp gelelim. Arkadaşlar tamamdır, odunlarımızı kırdık. Aa, tamam. Koyun bana lazım arkadaşlar. Koyunu şöyle keseyim. Arkadaşlar diğer adaya gideceğim ben. Şu an burada hiçbir şey yok çünkü. Şu meşalelerle e, meşaleleri sandığa da alayım. Tamamdır. Şuraya gideceğim ben. Hadi git, git. Umarım karşıma su zombisi çıkmaz ya. Su zombisi çıkarsa çok şanssız olacağım. Arkadaşlar bir de ben taktik biliyorum şöyle. E, kafanıza çıkardığınız zaman boğulmuyorsunuz yani. Böyle yüzünce daha da. Ben suda koşuyor muyum şu an? Aha, bir. Hayır ya, baltam gitti. Baltam kırıldı arkadaşlar. Burada ben ne yapacağım ya? Aha koyun. Koyunu öldüreceğim arkadaşlar. Yüne ihtiyacım var. Ne yapayım? Aha. Dur koyun şuraya düşmesem. Tamam. İki tane yün mü verdi o? Dur dur dur. Hayır ya, bir yünümüz varmış. Bakın şurada demir var. Demiri kazayım. Ee, aha şurada iki tane daha şey var. Durun ben bir craft craftsman neydi lan? Ee, ben bir bunları çevireyim. Çevir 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 çevir. Tamamdır. Bir tane çalışma masası. Biraz e, çubuk. Çubuk zaten var. Çubuk. Ee, şimdi bunu, bunu şuraya koyayım. Tahta, balta.
Tamamdır. Ee, şu anlık tamam. Oha, burada lav falan var ha. Aha. Gel bakalım şimdi buraya. Lava düşme lan. Lava düşecekti arkadaşlar az kalsın. Tamam. Taş kazıp taş kazma yapacağım. Üç tane kazayım da hemen. Tamam. Hayır, ben şey almadım mı? Ha, almışım. Taş kazma çabuk, taş kazma. Tamam. Lan zombiler. Oha! Demir setli zombi. Arkadaşlar ben bunları öldüreyim de. Şunu öldürebilir miyim bilmiyorum. Biraz güçlü duruyor. Altın seti var üzerinde. Hayır ya, içinden hiçbir şey çıkmadı. Dur şunu alayım. Tamam. Bir tane demir bulduk bile. İki demir. İki tane demirimiz oldu arkadaşlar. Taşı da birazdan kazarım ya. Şimdi kazmama ihtiyacım yok. Dur şunu çıkayım. Tamam. Biraz şu taraflara gideceğim ben. Bakalım boş bir arazi bulabilecek miyim? Arkadaşlar gemi. Gemi bulduk arkadaşlar. Lan ilk videoda da olmaz lan. İlk videoda da olmaz. İlk videoda da olmaz. Lan koşsana ha. Arkadaşlar nereden gireceğim ben buraya? Dur dur dur. Şuraya bir tane koyayım. Atla. Arkadaşlar bu gemide yaşayabilirim aslında ben var ya. Ama biraz saçma olur tabi. Oha. Dur dur dur, içine gireyim ilk önce. Burada bir dakika, burada bir şey var mı? Dur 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 dur. Her yerine bakacağız arkadaşlar. Ya sen de çekil ya.
Aha. Burada sandık. Sandık nerede? Aha. Aha. Hazine haritası. Galiba şansımız getirdi arkadaşlar. Şuna bakın, envanterim doldu resmen. Ama akşam da oluyor. En iyisi arkadaşlar ben burada geçireyim ilk geceyi. Yoksa böyle olmayacak. Üstümü de kapatayım. Tamamdır. Şurayı... Oh. Tamam. Burada hazine var. Tamamdır. Ben o hazineyi yarın bulmaya gideceğim arkadaşlar. Tabii ki de buraya lazım olmayan şeyleri bırakmam lazım. Bunları, derileri yok. Bunları, bunu, meşaleler kalsın. Çubuk kalsın. Bunu götür. Bu kalsın. Bunlar da kalsın ya. Pusu da kalsın. E, saat kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu gelsin. Tamamdır. Galiba her şeyi toparladım. <clears throat> Tamamdır. Envanterimi boşalttım. Ee, çalışma masasını hemen çalışma masası alıp hemen yatak yapayım arkadaşlar. Uyumam lazım. Hemen uyuyayım. Sonra e, yarın yarın gideyim hazineyi bulmaya. Başlayalım o zaman maceraya. Gidiyoruz arkadaşlar. Maceraya doğru gidiyoruz. Sonra orada bir de küçük bir ev yapacağım tabii. Dur bakalım. Aha. Hayır, hayır, hayır. Git buradan. Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Durun ben hemen bulayıp geleyim. Arkadaşlar şu an burada ne buldum? İnanamazsınız. Bu nasıl şanstır? Oo, süper süper. Oha. İlk... Arkadaşlar burası çok iyi. Burada yapacağım e, evimi. Durun. Evi yapmaya başlıyorum. Başlıyorum şimdi. Tamamdır. Ama blokum yetmeyecek. Ben ne yaptım? Olamaz. Burada ağaç falan çok az ağaç var arkadaşlar. Ben şimdilik kendime küçük bir ev yapayım da.
Evet ya, böyle iyi galiba. Evet evet böyle iyi. Zaten çok büyük bir eve ihtiyacım yoktu. Aa yok, şurası ağaçlık. Arkadaşlar odunum bitti. Hemen gidip odun kırıp geleyim. Kapıya da ihtiyacım var. Çabuk çabuk çabuk. Akşam olmadan odunları kırıp gelmem lazım. Çabuk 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 çabuk. iki üç tane kırsam yeter ama bana taş lazım. Taş falan yapacağım. Arkadaşlar harbiden harbiden çok şanslıyız arkadaşlar. Böyle şans mı olur ya? Daha
İlk video, ilk video.
Böyle şans mı olur? Vallahi da ilk video. Gerçekten çok çok şanslıyız. Ne diyebilirim? Hiçbir şey diyemiyorum. Şuna bakın. Bulduğumuz iki tane iki tane altın kask bulduk. Hem de büyülü yani. Bu kadar büyük bir şans. Yapayım, kapı koyalım. Tamam. Şimdi şuraya koyacağım. Bir dakika. Burada su. Her şeyi koyuyorum. Şu anda oha, kılıç, kılıcı şimdi fark ettim ben. Kılıcı şimdi fark ettim. Oha, oha. Süper arkadaşlar. Tamam. Aslında yetebilir ya. Durun bakalım. Arkadaşlar odunum tam yetiyor. Gerçekten odunum tam yetiyor. Yani şimdilik böyle idare edelim. Neyse bir şey olmaz. Şimdilik idare edelim böyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Ee, o zaman görüşürüz. Hadi bay bay.